Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. 4 Ekim Cuma bülteni ile karşınızdayım. Videoyu bugün biraz geç çektim. Cuma sabah çekiyorum. Perşembe günü hem fikstür çok yoğundu. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray maçları vardı. Evet, gündüzü tabii biraz benim iş yoğunluğum vardı. Bundan dolayı Perşembe günü videoyu çekemedim. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar ücretsiz Telegram grubumuza mutlaka gelsinler. Bugün tam kadro olarak ücretsiz Telegram grubundayız. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Umarım başarılı bir bülten olur diye düşünüyorum. Tabii öncelikle Perşembe günü neler yaptık hemen üzerinden kısa kısa bir geçelim. İlk maçımız Heidenheim ana bahsim 2 atardı ve maçın 2.5 üste taşınmasını ve Heidenheim'ın da en az 2 tane atarak kazanmasını bekliyorum demiştim. 2-1 maçı kazandı. Tüm tercihlerimiz başarılı olmuş oldu. Molde Larne maçında da ben Molde'nin ilk yarıdan gol atmasını bekliyordum ama atamadı maalesef. İlk yarısı 0-0 bitti. Ama daha sonra ikinci yarı maçı 3-0 kazanmayı başardı. Burada tabii ki evin 3 tane golü 2.5 üzerinde kazanırı düz 2.5 kazanmış oldu. Sadece Molde'nin ilk yarı tarafı başarısız oldu. Ferencvaros Tottenham maçında da maçın Tottenham'ın en az 2 tane atarak kazanmasını beklediğim bir mücadele demiştim. Ben Ferencvaros'tan da gol bekliyorum demiştim arkadaşlar. İlk yarısından ise Tottenham'ın golü ve korneri. Burada da Tottenham maçı 2-1 kazandı. Tüm tercihlerimiz başarılı olmuş oldu. Kopenhag maalesef başarısız bir tercih oldu arkadaşlar. Ben Kopenhag'ın kazanmasını bekliyordum. Olmadı. Maçı 2-1 kaybetti. Düz 2.5 üst ve ilk yarı Kopenhag gol bahsimiz geldi. Diğer bahislerimiz başarısız oldu. Chelsea Gent maçında da dediğim gibi basit bir maçtı zaten. Gent'in en az 2 tane, 3 tane atarak maçı kazanmasını bekliyorum demiştim. 2.5 üzerinde Gent galibiyeti. Ana bahsinde 2.5 üst, işte karşılıklı gol var. Buradaki de tüm tercihlerimiz başarılı oldu. Maç 4-2 bitti. Rigas Skola Galatasaray maalesef Bizi Galatasaray üzmeye devam ediyor. Ama tabii tarafı sadece bizi kaybettirdi. Burada ne dedik? Deplasmanın 2 tane gol atarı benim ana bahsim. İlk yarıdan deplasmanda gol bekliyorum. Bunu mutlaka kupon bir tanesinde kullanacağım. Ve 2.5, 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde Galatasaray galibiyeti denenebilir dedim. Maç 2-2 bitti. Taraf hariç tüm tercihlerimiz başarılı olmuş oldu. Beşiktaş Eintracht Frankfurt maçında da maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste gitmesini bekliyorum demiştim. <coughs> Deplasmanın 2 tane gol atarı mutlaka değerlendirilmesi gerektiğini söyledim. Hatta biz gruplarımızda hem ücretli hem ücretsizde de 2.5 üzerinde Frankfurt galibiyeti önerdim. 3.30 orandan çok güzel 3-1. Adam kafamda da zaten tam 3-1 tercih vardı. Twente Fenerbahçe maçında ise üste gitmeyin diye üstüne basa basa vurguladım. Ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır dedim. Dönse bile taraflardan bir tarafa en fazla 2-1, 1-2 gibi döner. Ama karşılıklı gol var, alalım çıkalım demiştim. Maçta tam da düşündüğüm gibi 1-1 bitti. Evet. <clears throat> Tabii skor sorumuz vardı. Bakmadım yorumlara. Eğer skoru bilen arkadaşlarımız varsa bana lütfen özelden yazsınlar. Biz de onları katıla alalım. Evet, katıl demişken de hemen katıl gruplarımızdan bahsedelim. Arkadaşlar fiyatımız 500 liradır. Hiç kimsenin de bütçesini zorlamayacak bir rakam olduğunu düşünüyorum. Katıl gruplarımıza gelmek isteyen arkadaşlar bana özelden yazabilirler. Fena gitmiyoruz. Zaten çok da kalabalık bir grubumuz yok. Aile tadında sohbet, muhabbet. Amacımız biraz harçlık çıkartmak. Yoksa böyle zengin olalım, iddiadan parayı vuralım derdinde değiliz. Amacımız harçlık çıkartmak, maçları izlerken de zevk almak. Derdimiz bu. Hepinizi de beklerim arkadaşlar. En kötü ücretsiz Telegram grubuma mutlaka bekliyorum. Evet, skor sorumla başlayayım. Zor maç olacak arkadaşlar skor sorum. Onu da biraz değineceğim. Neden zor maç diye. Saat 20'de Rize Spor, Antalya Spor maçının skorunu bilen herkese ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Evet. İlk maçımız saat 19.30'da Karlsruhe Darmstadt'ı ağırlıyor. Arkadaşlar Karlsruhe maalesef ligde 7 maçta namağlup olarak devam ediyor. Fakat evinde de 3'te 3 <coughs> özür dilerim.
Evinde de 3'te 3 yaparak devam ediyor. Ben gene Karlsruhe tarafındayım. Ev sahibinin 2 tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda ben 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir maç. Ama böyle aman aman böyle maçın böyle 4-5 gollere çıkma ihtimalini görmüyorum arkadaşlar. Sanki böyle 2-1'lik bir Karlsruhe galibiyeti geçiyor aklımdan. İsteyenler karşılıklı gol varı da deneyebilirler. Tabii düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirsinler mutlaka. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Karlsruhe tarafından bekliyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka bulundurulması gereken bir seçenek. Bu maçın korneri de var arkadaşlar. Fakat baremleri artık iddaa risk yönetimi yüksekten açmaya başladı. Artık daha önce 8.5'lardan açıyordu. Şimdi 8.5'ları kaldırdılar. 9.5'tan açmaya başladılar. Yurt dışından oynayanlar mutlaka 8.5 olarak değerlendirsinler. Biz de risk alıp 9.5'tan değerlendirmeyi mecburen. Taraf oynayacak arkadaşlar da tabii ki Karlsruhe tarafındayım. Karlsruhe'nin düz kazanırına bile 1.50 gibi bir oran verilmiş. İşte fena değil, güzel bir oran. Ama işte 1.5 üzerinde ya da risk alıp 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Evet, gidiyoruz saat 20'de Danimarka 1. Lig'e. Biz normalde bu maçları çok yorumlamıyorum YouTube'da ama biz tabii ki değerlendiriyoruz. B93 Kopenhag Esbjerg'i ağırlıyor. Gollü mücadele çıkartan iki takım. Zaten B93 Kopenhag genelde zaten 2.5 üst karşılıklı gol var alıp çıkıyoruz. Burada da yine maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstü taşınma potansiyeli oldukça yüksek. 2.5 üst buradaki ana bahsimdir. Ben bu sefer deplasman tarafındayım. Deplasmanın iki tane gol atarında mutlaka kuponlarımın bir tanesini de değerlendireceğim. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Skor sorumuza geçiyoruz. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica ederim. Unutuyorsunuz diye düşündüğümden dolayı sık sık tekrarlama gereği duyuyorum. Hızlı bir video olacak. Dolayısıyla arkadaşlar erken hemen YouTube'a yüklemek için hızlı hızlı geçiyorum. Evet, Rize Spor, Antalya Spor saat 20'de. Arkadaşlar Galatasaray ve Beşiktaş mağlubiyetinden sonra 5-0, 5-1'di galiba. Ya da ikisi de 5-0'dı, tam hatırlamıyorum. Neyse 5 yiyerek kaybeden Rize Spor dağıldı. Son 5 haftadır gol dahi atamadan maçlarını kaybediyor. Büyük bir ihtimalle olası bir puan kaybından sonra İlhan Palut da yoldan ayrılır diye düşünüyorum. Antalya Spor da çok mu iyi? Hayır, Antalya Spor da çok kötü. Burada Ne yapabiliriz diye baktım. Korner gözüme çarptı. 8.5 üst korner 1.40 orandan aslında denenebilir. Çünkü her iki takımın da böyle bol atak, bol pozisyon izlemeyeceğiz. Ama öncelikleri zaten puan kaybetmemek olacak bu takımları. İki takımın da böyle sanki öncelikleri 1 puan olarak çıkacak. İşte gelen toplarla orta sahadan gelen topları büyük bir ihtimalle uzaklaştırmaya ya da kornere veya taca atmaya planlayarak bu şekilde geçirecekler diye düşünüyorum. Zaten çok da böyle gollerine gitmek istemedim. Beğenmediğim iki tane takım. Sıkıcı bir maç olacaktır. Alınacaksa burada işte alternatif bahislere gidilmesi lazım. Korner, taç vesaire gibi. Bu maçlarda da ben gene golleri gitmedim. Korner 8.5'tan açılmış. Deneyelim derim. Aslında bu maç tabii ki hiçbir kupona girmez. Sadece dediğim gibi ben korner olabilir diye düşündüğümden dolayı kornere gittim. Gollerine gitmeyeceğim arkadaşlar. Gol bahislerinden ne olabilir? Dediğim gibi her iki takım da <coughs> öncelikleri 1 puan olacaktır. Dolayısıyla sanki böyle bir 1-1 var gibi duruyor. Ama tabii <clears throat> dediğim gibi hiçbir kupona bu maçı ben almayacağım. Sadece skor sorusu olduğu için şöyle bir üstünkörü anlatayım dedim. <clears throat> Evet, geçelim bir diğer maçımıza. Saat 20.30'da Neuchâtel Xamax Schaffhausen'ı ağırlıyor. Arkadaşlar Neuchâtel Xamax'ı hemen hemen her bültende değerlendiriyorum. Beğendiğim bir takım. Gollü maçlar çıkartıyorlar. Burada da gene ben maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstü taşınmasını beklediğim bir mücadele. Burada ben Neuchâtel Xamax'tan 2 tane gol bekliyorum. Benim ana bahsim benim bu olacaktır. Neuchâtel Xamax'ın atacağı 2 tane gol ana bahsimdir. Ve maçın aynı zamanda da karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı yaklaşık 1.65 civarına çıkartabilirler. Taraf oynayacak arkadaşlar da tabii ki Neuchâtel Xamax tarafındayım. Düz kazanırına 1.60 bence çok güzel değerlendirilebilir. İşte 1.5 üzerinde kazanır verecektim. Açmamış maalesef İddaa üst yönetimi. 2.5 üzerinde kazanır açmış. Buna da varım arkadaşlar. 2.5 üzerinde kazanır da değerlendirilebilir. Aklımdan gene böyle 2-1'lik bir Neuchâtel Xamax galibiyeti geçiyor. İlk yarısından da gol beklediğim maç, dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, Hollanda'dan devam ediyoruz. Hollanda'ya artık yavaş yavaş bulaşacağız. Çok bulaşmıyorduk. Bir iki tane takım böyle seçtik. Mesela hangisi bugünkü? Saat 21'de Roda Excelsior. Excelsior birkaç defadır Bültenlerimizde yer verdik. Yanıltmadı. Umarım gene yanıltmaz diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. KG oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üstte. Ben buna varım, bu maçta büyük bir ihtimalle 2.5 üst olacaktır. Hatta 3.5 üstte bile gitme potansiyeli var. Risk alıp 3.5 üst bile denenebilir bu maçı. Tarafına çok bulaşmak istemedim. Hani şu iki atar, bu iki atar ya da bu kazanır bulaşmak istemedim. Goller daha böyle temiz duruyor. 2.5 üst bence yanıltmaz. Dediğim gibi düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Arkadaşlar çok yorgunum, uykusuzum. Onun için hızlı hızlı geçip bir an önce yüklemek istiyorum. Evet. Hollanda'dan devam ediyoruz. Bunu da bu sefer bugün bültenimizi alalım bakalım. Yavaş yavaş ısınma turları yapalım. Ama dediğim gibi Hollanda maçlarını ana kupona koymayın. Yapacağınız ikinci, üçüncü alternatif kuponlarınıza koyun. Bir iki hafta daha geçsin bakalım şu bu maçlar nasıl devam edecek. Bakalım ondan sonra daha doğru tercihleri bulmaya çalışırız diye düşünüyorum. Deneyelim bugün de bunu da saat 21'de Oss ADO Den Haag'ı ağırlıyor. Burada gene karşılıklı gol var. Benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Ben bugün ADO Den Haag tarafındayım. ADO Den Haag'ın da iki tane gol atarı, yani deplasmanın iki tane gol atarını da mutlaka kuponumun birinde deneyeceğim. Birinde karşılıklı gol var. Diğerinde iki tane atarını mutlaka deneyeceğim arkadaşlar. Maçın hızlı başlayacağını düşündüğümden dolayı ilk yarısından gol bekliyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim bir diğer maçımıza, Almanya'ya gidiyoruz. Saat 21.30'da Augsburg Mönchengladbach'ı ağırlıyor arkadaşlar. Her iki takım da böyle oldukça kapalı defans oynuyorlar. Ki zaten attıkları, yedikleri golleri de biraz incelerseniz istatistiklerinden ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın. Burada arkadaşlar sanki böyle her iki takımın da önceliği 1 puan gibi bir şey gibi duruyor. Tarafa çok gitmek istemedim. Ben burada öne çıkarttığım bahis korner olacaktır arkadaşlar. Kaçtan açılmış bakmadım ama 8.5, 9.5 kaçtan açılmışsa bu bahisten alabiliriz. Tabii bu maçı ben gene dediğim gibi ana kuponlara koymayacağım. Çünkü zor maç olacaktır. Yapacağımız ikinci, üçüncü alternatif kuponlarda değerlendirin. Ana kuponlarınıza koymayın. Her iki takım da kapalı kutu, kapalı bir defans oynayacaklar. Gol sesi böyle çok duymayabiliriz. Sanki böyle bir maçın böyle bir 1-1 var gibi duruyor ama Dediğim gibi yapacağım ikinci alternatif kuponları da değerlendireceğim. Ama ben korneri mutlaka bir kuponumda değerlendireceğim. Bir kuponumda da karşılıklı gol varı dinleyeceğim. Sanki böyle maç 1-1 var. Dönse bile bir taraftan bir tarafa 2-1, 1-2 gibi döner diye düşündüğümden dolayı sadece karşılıklı gol var aldım. KG oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üst yani biraz zor gibi, çok net diyemiyorum yani çünkü şimdi daha önceki videolarımda anlattım. Bir takımdan 3 tane gol bekleyerek maçın üste taşınmasını bekliyorsanız üst alın. Ama ben burada ne Augsburg'un ne de Mönchengladbach'ın çok böyle bir anormal bir durum olmazsa, kırmızı kartlar, penaltılar falan filan havada uçuşmazsa bir takımın ben 3 tane tek başına gol atabileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla karşılıklı gol var almak, eğer bu maç yani üste gidecekse karşılıklı gollarla üste gitmesi lazım diye düşündüğümden dolayı karşılıklı gol varı daha çok ön planda tutuyorum. Tabii KG oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üst alabilirler. Denemek isteyenlere bol şans. Ben 2.5 üste gitmeyeceğim. Karşılıklı gol var bir kuponumda deneyeceğim. Bir kuponumda da korner deneyeceğim arkadaşlar. Evet, son maçımız saat 21.45'te Fransa'ya gidiyoruz. Marsilya Angers ağırlıyor. Şimdi Angers maalesef arkadaşlar ligin dibine demir atmış ve doğru bir yapıyorsam bakalım. Evet, henüz galibiyetleri yok. 2 tane beraberlikleri var. 2 puandalar. Marsilya'da işte fena gitmiyor fakat <clears throat> ben burada yine Angers'ın elinden geldiği kadar oyunu kitlemeye çalışacağını düşünüyorum. Fakat Marsilya zor da olsa bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Sanki böyle 2-0, 3-0'lık bir Marsilya galibiyeti bekliyorum. Ama oranlara baktım. Oranlar yok arkadaşlar. Burada benim ana bahsim tabii ki maçın Marsilya tarafından force edilmesi ve ilk yarısından Marsilya golü 1.30 orandan denenebilir. Ana bahsim benim budur. Marsilya'nın iki tane atarı diyeceğim. Oran çok komik. Denemek isteyenler ya da daha doğrusu bana oran yeterli diyenler alsınlar bunu ceplerine koysunlar. Dediğim gibi 2-0 3-0'lık bir Marsilya galibiyeti bekliyorum. Yurt dışından oynayanlar zaten sıkıntı yok. Marsilya'nın iki tane golü her türlü ana kupona bile girebilir. Bence burada Marsilya çok rahat bir şekilde kazanacaktır. Ama ilk yarıdan bulacağı gol ve gollerden sonra büyük bir ihtimalle <coughs> maçı öyle de bitirir diye düşünüyorum. Burada alınabilecek iki tane bahis var arkadaşlar. Dediğim gibi bir tanesi Marsilya'nın ilk yarı gol atarı. Bu benim ana bahsim. Bir de işte 1.5 üzerinde kazanır diyeceğim. Oran çok komik. 2.5 üzerinde pek elim gitmedi. Dediğim gibi 2-0 belki 3-0'lık bir Marsilya galibiyeti çıkabileceğinden dolayı 2.5 üstü çok gitmek istemedim. Handikaplı kazananını da 1.40 oranla sizlere önerebilirim. Tabi handikap her zaman için risklidir. Hasbelkader ancak bir tane bir şansa bala bir tane gol bulursa bu sefer maçın 3-1 olması lazım. Handikap risklidir. Bence ilk yarı Marsilya golü alıp çıkalım derim.
Evet, dediğim gibi bugün kupon vermeyeceğim. Ücretsiz Telegram grubundayız. Hepinizi de oraya bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.